Artık bu benimle konuşuyor, kızmıyor. Konuş.
Konuş anne.
Limon. Limon.
Limon. Hadi konuş limon.
Limon konuş hadi benim için. Nereye bakıyorsun? Ne var yerde? Ne var? Nereye bakıyorsun? Yoksa süsü mü yiyeceksin?
He.
Bırak. Nere bunu? Nere bu? Küçüğünü ne yapmış buraya?
O şey mi de? Bakalım içindeki ne onun?
Süs süs.
Süs mü?
Evet süsü. Süsü şöyle koparmış.
Ha. Hadi limon.
Limon konuşabilirsin.
Limon konuş. Konuş limon.
Limon.
Limon konuş.
Limon. İyi. Sen oyun oynamak mı istiyorsun? Evetti bana. Oynamak istiyorsan gelsene.
Anne. Limon.
Nereye bak?
Burada burada arkanı ya. Bu makarna yiyeceğim. Şey ben de çağırdım.
Limon. Sen anneme desene bir limon.
Limon.
Hadi. Bak döndü.
Ne yapıyor?
Döndü.
Ne yapıyor kafanı sallıyor?
Tamam. Annem çekindi.